Bu aile fotoğrafını görüyor musunuz? Artık bu fotoğrafta ya ben olacağım ya Madhu. Söyleyin. Kimi seçiyorsunuz? Söyleyin. Hangimizi seçtiğinizi söyleyin. Söyleyin.
Trishna.
Söyleyin. Kimi seçtiğinizi söyleyin. Kimi seçtiğinizi söyleyin.
Trishna. Yeterince kayıp yaşattım. Artık seçmenize gerek yok.
Madhu.
Seni kendimden uzun zaman önce ayırmıştım zaten. Gerçekten yıldız olacağım için beni kıskanmaya başladığını fark etmiştim. Ha, baksana. Şunu da biliyorum. Yüzüme bilinçli olarak tarihi geçmiş krem sürdün değil mi? Bunu bilinçli olarak yaptın değil mi? Bunu bilinçli olarak yaptığını biliyorum.
Hayır abla. Gerçekten o kadar kötü biri olduğumu mu düşünüyorsun? <laughs> Abla, lütfen bunu kalbine bir sor lütfen.
Kalbime sordum zaten. Ve kalbim bana ne dedi biliyor musun? Senin neden bana? Kalbim sana üvey abla olmaya bile değmediğini söyledi. Senin yüzünden istediklerime ulaşamadım ben.
Trishna, sadece bir film için. Nedir bu çocukluk? Sadece bir film için.
<laughs> Arkey bana ne dedi biliyor musun? Sadece onun filminde değil. Hiçbir filmde oynayamayacakmışım. Sen hayatımın en büyük talihsizliği oldun. Sen hayatımın en büyük talihsizliği oldun.